Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarız iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz çok şükür. Evet, bugün bizim bayağı bir işimiz var. Temizlik yapmam lazım. Ondan sonra Cevdet de bana yardım edecek tabii ki. Ondan sonra <laughs> fırçalarımı yıkamam lazım da, Müller'e gitmem lazım.
Evet, işi bana kökledi gene hanımefendi. Evdeyim ya, çalışmıyorum.
Almam gereken eşyalar var. Yani bir ton iş bizi bekliyor. Hiç vakit kaybetmeyelim, direkt çıkalım. Evet arkadaşlar, hazır böyle yürüyorken alışveriş merkezine bir şey anlatmak istiyorum size. Daha doğrusu sorup danışmak istiyorum. Ben bunu uzun zamandır fark ettim. Ee, nasıl fark ettim? Ee, bayağıdır oluyor bu bende. Korona geçirdikten sonra aslında. Sonradan jeton düştü benim. Merak ediyorum acaba sizde de öyle mi diye. Ben korona geçirdiğimden beri soğanın asıl soğan tadını alamıyorum. Veya e, kahvenin böyle güzel kahve kokusu gelmiyor artık bana. Böyle çok kötü geliyor kokusu. Ondan sonra başka ne örnek verebilirim? Yumurta mesela. Yumurtadan tiksiniyorum kokusundan. Önceden böyle bir şey yoktu. Mesela ben soğana bayılırdım. Her şeyde yerdim onu. E, döner ekmek mesela aldığımızda Cevdet'te e, bol soğanı isterdim.
Bol soğanlı.
Çok hoşuma gidiyordu. Şimdi de yiyemiyorum. Tiksiniyorum. Böyle sanki çürümüş e, soğan yiyormuş gibi bir tadı var. Öyle yani. Siz de öyle durum yaşıyor musunuz merak ediyorum. Yazabilirsiniz yorumlara. İlk ya da sadece ben yalnız mıyım bu konuda? Bakalım. İnşallah da düzelir. Çok üzülüyorum bu duruma. Eğer ki böyle kalıcı olursa yani gerçekten çok kötü bir durum. Evet, Cevdet telefon paketini değiştirmeye gitti. Ben de internet falan çıktım. Şimdi Müller'e gidiyorum arkadaşlar. Oradan alacaklarım var. Onları da halledeyim. Direkt eve geçeceğim. Evet, şu arka reyonlarına gitmem lazım benim. Müller'de çekim yapacaktım size ama inanın o kadar kalabalıktı ki. Çünkü burada Noel e, bayramlarıydı. O yüzden her yer kapalıydı şu bir iki gündür. E, sanırım herkesin alışverişi birikmiş. Aşırı kalabalıktı her zamanki gibi. O yüzden maalesef çekemedim ama aldıklarımı size şimdi göstereceğim. Fazla bir şey almadım aslında. Hemen aldıklarımı böyle göstereyim. E, süt aldım. Ondan sonra bunun yine Türkçesini unuttum ya. Neydi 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 neydi? Dereotu. Ay sonunda aklıma geldi. Dereotu aldım. Ondan sonra böyle salatalardan aldım. Şu şekilde. Ve e, bir tane daha ton balığı aldım. Sonra şu toz alma bezlerinden aldım. E, peçete aldım şöyle. Kutu peçete. Sonra yarın müşterim var. Kiprik aldım. Makyaj silme bezi.
Yalnız şu an burada bir şey eksik, onu fark ettim. Evet, bir de bu bebeğin <clears throat> müşterilerim için e, kremini aldım. E, makyaja başlamadan önce kullandığım krem. E, bir ekstra empfindliche, yani hassas ciltler için alıyorum bu kremleri onlara. Sonra bir tane gözaltı kapatıcısı aldım. Bu güzel oluyor. Bu arada bunun numarası şöyle netleyeyim. Ee, üç yüz yirmi yedi numara kaşmir olanı. Ben bunu kullanıyorum. Güzel. Ee, biraz açık renkli. Eğer ki çok açık renkli istemezseniz bunu tavsiye etmiyorum. Bir tık koyusunu alın. Bu biraz açık renkli çünkü. Bir de süngerim artık bayağı yıpranmaya başladı. Bu e, Essence'inkini şöyle bir denedim. Gayet de yumuşak. Açıp da bakacağım. Bir de uygundu zaten. üç euro falandı. E, bunu aldım. Ardından böyle ne fasulyesiydi bu? İşte şu kırmızı fasulyeden aldım. Bir de bir de böyle üçlü mısır konservesi aldım. Yani fazla bir şey almadım. Bunlar da aldıklarım. Evet, Cevdet daha hala Heh, gelmedi diyecektim. Geldi. <laughs> Evet, Cevdet Bey geldi. Bu arada yaşadığımız dünkü olaydan birazcık bahsetmek istiyorum. Bizim üst komşumuz kadın, Avusturyalı, maalesef e, televizyonu aşırı normalinden çok fazla yükseğe açıyor ve öyle şarkı dinliyor. Hadi bu vakitleri olsa yine anlıyoruz ama gecenin ikisine üçüne kadar bu hiç durmaksızın televizyonu hiçbir şekilde kapatmıyor arkadaşlar. Geçenlerde fark ettim, köpeğini e, dışarıya gezdirmeye çıkmıştım. Ben de o esnada yukarı çıktım. Dışarıda olduğunu biliyorum o esnada. E, televizyon öyle boş boş çalışıyordu, o kadar sesli. Yani hiç kapatmıyor. Geldi bir saniye. Hiç kapatmıyor televizyon. Birkaç defada hatta uyarmaya gitmiştik. E, Cevdet uyarmaya gitmişti.
O ne kız?
E, sonrasında hep dedi ki tamam e, kısacağım, çok özür dilerim falan dedi. Ama o kısacağım demesi sadece bir iki gün sürüyordu. Sonra yine aynı. Dün yine aşırı bir şekilde sesliydi ve çok rahatsız olduk. Cevdet yukarı çıktı. <laughs>
Evet, maalesef yaşlı kadın e, kızmak istemedim falan ama gerçekten artık sabrımızı taşırdı.
Evet, Cevdet yukarı çıktı artık, böyle çok sinirlenmiştik çünkü. Bir iki defa uyardık, hani ilk olsa öyle olmazdı ama Cevdet işte diyor e, bir dahaki kısmı artık iyi komşuluk bitti falan diyor.
Ben böyle diyorum, e, artık iyi komşuluk bitti. Arkadaşlar bir de e, kadından yukarıya çıkmadan önce gerçekten binanın içinde En son kattan aşağı kata kadar indim ve dinledim ya. İnsanların evlerinde de bu kadar sesli mi?
Hı hı.
Sadece bu hanımefendinin evinden, yani binasından, kapısının dış kapısından inanılmaz ses geliyor. Saat on bir buçuk, on iki buçukta, on bir buçuk, on ikiye yaklaşmış. Pazar günü, pazartesi iş saati normalde sesli müzik dinliyor ya kadın.
Hı hı. Gittik dedi işte Cevdet. Bir daha hani e, aynısını yaparsan bu sefer polisi çağıracağım dedi.
Çağıracağım gerçekten de. Bir de artık çünkü artık insan sinir etmeye başlıyor.
Hı hı.
İnsan böyle psikolojik mi sinir ediyor. Evde oturuyorsun. E, sessizlik, sakin istiyorsun ama durmadan bu hanımefendinin dinlediği Avusturya şarkılarını duyuyorum.
Evet, yani her şeyi duyuyoruz. Böyle tüm kelimeleri birebir her şeyi duyuyoruz. Çünkü olduğundan çok yükseğe açıyor sesini. Ee, öyle yani. Bunu da böyle bir kısa bahsetmek istedim.
Aynen.
Şimdi temizlik yapacağım ama o kadar üşeniyorum ki. Mecburuz ama.
Saat de geç oldu. Ha, yarına baksak. Bakacağız artık.
Neyse bakalım artık. Yani fazla özenmem herhalde. Şöyle bir süpürürüm, toz alırım. O kadar derinlemesine temizlik yapmayı düşünmüyorum. İnşallah hafta sonu yapacağım onu. Arkadaşlar şimdi temizlik başlasın.
Oh, hey, baby, I hey, why I want you to stay. I missing those eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry, but I am been playing games. Do you really have what I takes? I guess you, I guess you, I guess you, I guess you. I am the queen, I need a king, and you are the now to see. I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, I want you, I want you. Okay, I have been running circles all the time. I want you, but I want you, but I want you. Ooh.
I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want you, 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 you. I want you, I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want you, I want you, yeah.
I want you. Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
Evet arkadaşlar, evin işlerini bitirdiğimize şu an inanamıyorum. Aferin Cevdet. Çak. Çak bize. <laughs> Cevdet. Çak. <laughs> Cevdet'in hali kalmadı. Ben e, fırçalarımı da yıkadım bu arada. Onu yıkarken çekmedim. Bakın buraya masamı da hazırladım. Böyle yarına hazır. Üzerine böyle ben bunun geceden e, ne seriliyor ona, ne deniyor?
Bez.
Bez. <laughs> Aferin. Ben bugün e, bugün kelimeler aklıma hiçbir şekilde gelmiyor. Üzerine böyle bez seriyorum. Sofra yani. Sofra bezi gibi bir şey. Ondan sonra tozlanmıyor. Ne yapıyoruz Cevdet şimdi?
Vallahi bilmiyorum, belki biraz sonra halamlara gideceğiz. Ev temiz. Ee, yarınki müşteri için her şey hazır. Ee, her şeyimiz hazır aslında.
Evet. Mis gibi oldu.
Bilmiyorum, belki halama uğrarız kısa.
Hı hı.
Ondan sonra devam bakarız ne yapacağımızı.
Aynen. Üstümden büyük kalktı. Şimdi sabaha kadar <laughs> oyun oynayabiliriz.
Şimdi için rahat değil mi böyle?
Aynen, içim rahat. Genellikle oraya gittiğimiz zaman böyle müşterim olduğunda e, hep diyorum ki oraya gittiğimizde çok iyi biliyorum. Of, fırçalarımı yıkamam lazım <laughs> diyorum.
Ay fırçalarımı yıkamam lazım. Ay eve gideceğiz şimdi, bu süt bir ton iş yapacağım. Hep böyle diyor.
Evet, şimdi hepsini hazırladım. Fırçalarımı da yıkadım. Mis gibi.
Evet bravo. Seninle gurur duyuyorum.
Evet.
Neyse o zaman daha sonra görüşürüz. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Dün temizlikten sonra bildiğiniz duraklama yaşadık. Hiçbir şey yok. O yüzden dedik ki hemen sabah erken kalkıp videonun devamını çekelim ki hemen yükleyelim. Cevdet bu arada dün alışveriş merkezine gittik ya, kendine yine dayanamadı, bir şeyler aldı. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Ben size şimdi Cevdet'i çekeyim.
Evet, mutlu insan böyle olur. Dans eder. Alışveriş yapar. Arkadaşlar, e, Zara'dan alışveriş yaptım. Bu arada çok Zara'ya çok söyleyeceklerim var. Ama öncelikle eşyalarımı göstermem lazım. Gelsene hanımefendi, yakından göster.
Geliyorum.
Evet. Kendime şöyle bir tane ceket aldım arkadaşlar. Ceket demeyeyim de bu ne oluyordu? Böyle ince, fazla da ince değil. Şey, gömlek, gömlek. Yani bir tane böyle gömlek aldım.
Gomlek. Bakalım yakından detaylarına.
Gerçekten e, çok hoşuma gitti. Uzun zamandır alışveriş yapmak istiyorum ama hiç kendime bir şey bulamıyorum. Hoşuma gitti bu. Güzel mi kız?
Evet güzel, böyle mevsimlik gibi ha.
Evet.
Böyle bir malı var ama nedenini de söyleyecek şimdi size.
Hı?
Başına ne geldi bu ceketin.
Evet, onları söyleyeceğim daha. Bir de bu ayakkabıları aldım. Bu ayakkabıları arkadaşlar yaklaşık bir aydır izliyorum Zara'da. Ama çok bana çok pahalı geldiği için bekledim bekledim. Zara indirim yaptıktan sonra almaya karar verdim. Zara indirim yaptı, sonra aldım. Altına poşet koyduk hanımefendi, şimdi odamı pisletmedi. Daha kullanılma, daha kullanmadık bile ama.
Evet. Daha yeni temizlik yaptık, basamayız. <laughs>
Ay girmiyor çok ağır.
Ben de kendime bu kemeri aldım arkadaşlar böyle Zara'dan. Bir de bir tane elbise almıştım. Ama onu sonra daha sonra giydiğimde size gösteririm.
Evet, ayakkabılarım böyle. Güzel mi?
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Ah, sağ olun arkadaşlar.
Güle güle kullan.
Buradan hepinize bir şey e, tavsiye edeceğim. Zara'dan mağaradan alışveriş yapmayın ya. Zara'nın sadece gerçekten ismi var. Kalite, malları hiç kaliteli. Zaten hepsi Türkiye'den ithalat. Bakıyorum arkasında Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye'de zaten daha güzel şeyler var. Zara M R'ya girip de dünya parasını boşuna vermeyin. Arkadaşlar daha yeni aldım. Şuna bak, Allah'ını seviyorsan. Şöyle bir deneyim dedim. Bak. Zaten götürüp geri vereceğim. Neredeydi?
Yırtıldı hemen ya.
Nerede ya?
Bir yerdeydi ama.
Kız. Aha.
Heh.
Arkadaşlar bakın. Çat.
Yırtıldı. Gitti. Çat diye gitti.
Çat diye açıldı. Yani sadece ismi var. So, Zara bir iki senedir, son iki senedir iyice saçma sapan şeyler yapmaya başladı.
Evet.
Çok e, ma, e, çok ucuz, beleş. Uc, çok böyle ucuz şeyler yapmaya başladı ya.
Hı hı.
Evet.
Ama güle güle giyin.
Ha, güzel gömlek hoşuma gitti ama insan yani biraz daha şey yapar ya, kaliteli yapar ya.
Giydiklerin, kıyafetlerin güzel. Ben de bugün böyle giydim. Yeni videomuz için.
Tada! Bu kemeri aldım arkadaşlar ben. Ee, bir tane de böyle kırmızı bir tane elbise aldım ama onu giydiğim zaman gösteririm size. Bu kemer çok hoşuma gitti. Ee, evet böyle aynanın da pis olduğunu fark ettim şu an. Şurada. <laughs> Evet, o zaman ne yapıyoruz Cevdet? Videoyu kapatıyor muyuz?
Arkadaşlar bu ayakkabılar, bu ayakkabılar, bu ayakkabılar aynı nerede, neden aldım biliyor musunuz? Geçen Matrix'in yeni bölümü çıktı, onu izledim. Matrix'in biliyorsunuz belki. Belki. Böyle e, üstleri hep deri deri ceketli adamlar. Bir de böyle ayaklarında böyle şeyler var. Ondan aldım. Bakın ne yapacağım şu an. Matrix'te yapıyorlar öyle. Kurşun geliyor ya. Kurşun geliyor. Aha geçirdim.
Bu arada Cevdet'in yeni bestesini nasıl duy- buldunuz? <laughs>
Hangi besteyi?
Sen şarkı söyledin.
Asa onu koyduk değil mi?
Evet.
Bir şeyler söyledi.
Son güzel hatırlatmayla videoyu kapatalım. Arkadaşlar su içmeyi unutmuyoruz. <laughs> Gün içerisinde su için lütfen. Size de böyle hatırlatayım.
Evet.
Evet, o zaman vedamızı edelim mi?
Aynen, direkt yeni videoya başlıyoruz. Bunu hemen yüklüyoruz. Zaten bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Çarşamba. Yani çarşamba çek, çarşamba çektik, çarşamba koyacağız arkadaşlar. Şimdi koyuyoruz biraz. Saçlarım saçlarım da dağınıkmış. Niye söylemiyorsun hanımefendi ya? İnsanların önüne çıkıyoruz, böyle de olmaz ki.
Olsun. Evet, o zaman bu videoyu da burada kapatalım. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Beğenmeyi unutun ya. Abone olun ya. Aboneye basın, aboneye.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.